Kastamonu Üniversitesi Tabiat Turizmi ve Ormancılık alanında ihtisaslaşan bir üniversite olması vesilesiyle Turizm Fakültesi olarak biz de arazi çalışmalarımıza devam ediyoruz. Taşköprü ilçesine 8 kilometre uzaklıkta olan Bük Köyü var. İki tane karşılıklı olarak köy, Bük Köyü denilen bir yer var. Birisine Bük, diğerine Karşı deniliyor. Adı Bük Karşı olarak ortaya çıkmıştı. Bunu merak ettik. Biz bölgeye gittiğimizde bize yerli halk dedi ki burada bir kanyon var. Hiç kimse girmemiş, bir kapalı kutu dediler. Kanyonun bir etrafını keşfettik. Çünkü kanyonun sağlı sollu bir yamaç, bir dağ olduğunu biliyoruz. Derin bir vadinin içerisinde bir de dere akıyor. Tam 4 kilometre bir etrafla dolandık. Mağaralar. Ve bu mağaranın bir tanesine girdim. İçerisinden aşağıya doğru bir merdiven indiğini gördüm. Merdivenle iniyorum. İnerken çünkü tabii biz doğal olarak doğada olduğumuz için biz doğaya çıktığımızda bağırırız, çağırırız, haykırırız biz. Bağırırken dışarıdaki arkadaşlarım benim sesimin karşıdan ta dere yatağından yankıdığını duydular. Sonra hemen beni geri çağırdılar. Geri çıktım. Bir ses daha yankılandık içeriye. Ben de kendi sesimi derenin yatağından yankılandığını duyduk. Yukarıdan aşağıya doğru indik. Mağara yukarıdan yaklaşık olarak 100 metre. Yani kottan yukarıya 100 metrelik bir merdivenle kanyon içerisine dere yatağına kadar bir merdivenle tünel, mağara şeklinde iniş var. Sonra biz bu üstlerde tabii ki bitki çeşitliliği, flora çeşitliliği içerisinde kanyonun etrafını, diğer tarafını dolanmaya çalıştık. Diğer tarafını dolandık ki karşımızda bir sur duvarı gördük. İnanamadım. Kanyonun bir ucundan bir ucuna kadar 1,5 kilometre sur duvarı yapılmış. Tam ortasında en yüksek rakım olan yerde de bir bölmeler var. İçerisinde yine insan eli bulaşmış, defineciler tarafından tahrip edilmiş ve içleri kazıldığı görüldü. Sütunlar, duvarlar orada ortaya çıkıyor. Kanyonun uzunluğu 1 kilometre. Yani suyun başından çıkışına kadar 1 kilometre. İşimiz macera turizmi olduğu için, yani tabiat turizmi çerçevesinde neler yapılabilir? Baktık burada bir raftingi, kano sporlarının yapılabilirliğini de gördük.
Macera iple inişler, yani mağara geçişleri, kanyon geçişinin haricinde kaya tırmanışları yapılabilirliğini gördük. Farklı farklı mağara tipleri gördük. Birisi çok uzun, birisi içerisinde bayağı bir ev gibi olup da sadece insanların girip barınabildikleri mağara yerleri gördük. Kanyonun bir ucundan bir ucuna, Bük köyüne kadar ulaşılan yere kadar gittiğimizde sur duvarının başlangıcından sonuna kadar orada bir sonunda da bir kaya mezarıyla da karşılaştık. Hemen köyün üstünde bir de kaya mezarı var. Bu kaya mezarının üstüne de gördük. Bu kaya mezarı da tam köyün üstüne bakıyor. Köyü seyrediyor böyle. Burada yine tahrip edilmiş surlar ortada duruyor. Bu surların, halihazırda olan surların ortaya çıkarılması, etrafının böyle çalı çırpılık var. Fazla orman bitkisi yok. Yani ağaç türü yok orada. Sadece kayalık olduğu için açılınca her taraftan bunun sur duvarı ortaya çıkacağını düşünüyorum. Burayı da koruma altına alınması ve tescillenmesi gerekiyor. Çünkü 1 kilometre uzunluğunda bir sur ve kanyonun hemen üstünde harika bir kanyon, yani yerleşim alanları çok güzel, otantik köylerimiz de var. Bunlar birleşince işte bize çok iyi bir malzeme çıkıyor. Yani tabiat turizmi çerçevesinde. Biz de bunları kayda alıyoruz. Bükkarşı Kanyonu'nda yerel halk tarafından bizlere anlatılan bir bilgi vardı. Biz de bunu tabii inanmadık. Dediler ki bölgede bir antik kent olduğunu, yeraltı şehri olduğunu söylediler bize. İlk başlangıçta kanyonun esas ana girişinin sağ tarafımıza baktığımızda bir oyuk, bir mağara tünel girişi gördük. Burada dedim ben buraya, yani su yüksekti o zaman, suyu yüzerek geçeceğim dedik. İçeride o kadar ilginç ki kurt izi ve sansar izleri gördük biz bölgede orada. Ve o sudan nasıl geçmişler de oraya gitmişler. Geçecekleri mümkün değil. Çünkü biz geçtik, çok zor geçtik. Suyun çok yüksekli olduğu zamanlarda, yağmur olduğu zamanlarda yani ya da sel olduğu zamanlarda oraya balçık, çamur ne var ne yok gelmiş, o denilen yerin ağzını kapamış, üstünde böyle bir balçık şeklinde, yani batmıyoruz, sert biraz ama yumuşak tabii. Orada o hayvan izlerini gördük. Bu hayvan izleri buradan sudan geçemeyeceklerine göre o kadar şeyden, yani sudan, kanyon içerisinde demek ki farklı bir noktadan gelmişler oraya. Biz bunu o anda kafa lambalarımızla, tabii ki biz fazla ileriye gidemedik. Gittikçe daraldığı için, balçık içeriye doğru gittiği için, ama herhalde yerli halkın bize söylediği doğru diye düşünüyorum. Bir antik kentin olduğunu ileriye doğru, o ikiye ayrılıyor çünkü ileriden.
İleriye doğru gittiğini biz orada gördük ama fazla ileriye gitmedik. Çünkü o bizim uzmanlık alanımız değil. Oraya mağaracılar gelecek, ileri açılacak veya o suyun yönünü bir tarafa verilip su oradan kesildikten sonra o tünelin, yani mağara şeklinde olan giriş veya antik kent diyeyim, onun ağzını açılıp kazılarak değil, küreklerle balçık oranın bir şekilde açılarak oranın bulunacağını düşünüyorum. Oradan da yukarıya bizim mağara şeklinde gördüğümüz merdiven şeklinde olan yerle bir bağlantısının olduğunu da düşünüyorum.
Bazı ağaçlar var ya. Burası var ya. Niye biliyor musun? Asıl boyun burası. Bak biz burayı anlayamadık.
Büyük kanyonun üstündeki surlar ve kale duvarları.
Çek bunu.
İzler de burada.
Şimdi bunu bir de niye çekiyoruz?
Yok yok. Bu surların şeyi devam ediyor bak.
Devam ediyor bu. Mantıklı yani.
Burası muhtemelen kale değil de sur gibi bir hani şey.
Açık abi açık.
Gelin Lütfi arabası. Wow. Gel Lütfü abi.
Sana dedim ben alttan gördüm onu.
Buradan. Buradan gelin. Harika harika. Bülent üstten ayağını kaldırmadan. Ayağını kaldırma. Şey oraya yakına git.
Gel bana. Gel bana. Gel bana. Bana gel. Cebinde şey çıktı.
Sen çek Yürü. Biraz daha dön, dalanı yukarı. Ha. Hangi köşe?
O köşeye gidiyoruz. Gelin böyle. Burası iyi bak. Beni takip edin. Beni takip edin. Evet, kanyon geçişindeyiz. Taşköprü'deyiz. Mükemmel bir kanyon.
Oo! Yok. Burası alttan.
Sağdan sağdan. Sağdan yüz yüz yüz.